Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar soru çözüm ve not paylaşımı için Instagram Salime Hoca adresinden takip edebilirsiniz. Bugünkü konumuz İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın genel özellikleri, ayrıca sözlü dönem yani sagu, sav, koşuk, destan ve yazılı dönem ürünleri olan, yazılı dönem eserleri olan Uygur metinleriyle Göktürk yazıtları. Arkadaşlar A Y T'de son yıllarda çok çıkmıyor. Yani İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile ilgili ya da Göktürk kitabeleri ile ilgili çok soru çıkmıyor. En son benim en yakın tarihte hatırladığım iki bin on iki yılında çıktı. iki bin on iki yılında da İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın genel özellikleri nelerdir şeklinde bir soru çıktı. Böyle Göktürk yazıtlarının özellikleriyle detaylı soru falan çıkmıyor. Şöyle o yüzden e, sınava yönelik sınavda ne çıkar ne çıkmaz daha çok e, o şekilde genel olarak anlatacağım ben de. Çok zaman alacak şekilde anlatmayacağım. Başlayalım, hiç zaman kaybetmeyelim. Arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı başlangıçtan, daha doğrusu yani tarihini bilmiyoruz. O yüzden buraya üç nokta koydum. Başlangıçtan on birinci yüzyıla kadar devam ediyor. Sözlü edebiyat, yazılı edebiyat diye ikiye ayırıyoruz. Sözlü edebiyatta sagular, koşuklar, savlar, destanlar var. Yazılı edebiyatta da Göktürk yazıtları, diğer adıyla Orhun abideleri ya da Göktürk kitabeleri ve Uygur metinleri var. Dediğim gibi iki bin on ikide sözlü edebiyatın genel özelliklerinden çıkmış en yakın tarihte. Onun dışında çok fazla soru çıkan bir konu değil. Bir de biliyorsunuz geçen sene bir sürpriz destan sorusu vardı. Destanları bir önceki videoda anlattım. Başlayalım. Arkadaşlar Türklerin sığır, şölen ve yuğ törenleri var. Bunlar Türkler daha Müslüman olmadan önce gök tanrı inancı, Maniheizm, Şamanizm, Budizm inançları varken yaptıkları törenler. Bunlardan sığır töreni bir sürek avı ya da sürgün avı denen öküz avı. O avlara gitmeden önce yapılan bir tören. Avın bereketli iyi geçmesi için yapılıyor. Ve bu törenlerin hepsinde, yani hem sığırda hem şölende hem de yuğ töreninde kopuz eşliğinde bir takım ozanlar, şairler, o dönemin sanatçıları şiirler söylüyorlar. Zaten sagu ve koşuklar da o törenlerde söylenen şiirler. Ava gitmeden önce avın bereketli iyi geçmesi için yapılan bir tören, yapılan bir eğlence gibi de diyebiliriz aslında. Böyle tören eğlence arası bir şey. Şölen de avdan dönüşte yapılan yemek ziyafet töreni gibi bir tören düşünebilirsiniz. Yuğ da yas töreni, yani eski Türklerde birisi öldüğünde toplanıp şiirler okurlarmış, törenler yaparlarmış, onun kahramanlıklarını anlatırlarmış. Sığır ve şölen törenlerinde koşuklar, yuğ töreninde de sagular söyleniyor. Arkadaşlar Türkler İslamiyet öncesinde atlı, avcı ve göçebe bir toplum. Dolayısıyla şiirlerde bu toplumun izlerini görebiliyoruz. Sözlü edebiyat ürünleri deyince sagu, sav, koşuk, destan aklımıza gelecek. Yazılı dönem ürünleri de, eserleri de Orhun kitabeleri ve Uygur metinleri.
İslamiyet öncesinde dil yabancı etkilerden uzak sade bir Türkçe arkadaşlar. Hiçbir etki yok. Henüz Müslüman olmadığımız için Arapça Farsça etkisi yok yani. Eserler anonim, söyleyicisi belli değil. Nazım birimi olarak dörtlük kullanılıyor o dönemde. Nazım ölçüsü olarak hece kullanılıyor. Uyak olarak da yarım uyak kullanılıyor ve ahenk rediflerle sağlanıyor. Bu genel özelliklerle ilgili soru çıktı dediğim gibi iki bin on ikide. O yüzden bunları bilelim. Devam edelim özelliklere. Bir iki özellik daha var. Başta da söylemiştim, şiirler kopuz eşliğinde söyleniyor. Yani koşuk ve sagular kopuz çalınarak söyleniyor. Bu şiirleri söyleyip kopuz çalan kişilere de kam, baksı, şaman, ozan, oyun adı veriliyor. Bunlar sanatçı. Bu törenlere gidiyorlar, kopuz çalıp şiirler okuyorlar. O şiirlerde sagular ve koşuklar. Savları söylemiyorum dikkat ederseniz çünkü onlar atasözleri. Peki bu şiirlerin konuları neler? Genellikle aşk, ölüm, yiğitlik, din ve doğa gibi konular. Yazılı dönemden başlayalım. Yazılı dönemde Uygur metinleri var. Arkadaşlar bunları dediğim gibi detaylı görmenize, detaylı öğrenmemize gerek yok. E, Maniheizm ve Budizmin etkileri görünür e, Uygur metinlerinde arkadaşlar. Dört tane önemli eser var. Altın Yaruk, Sekiz Yükmek, Kalyanamkara ve Papamkara, Irk Bitik. Irk Bitik bir fal kitabı. Dediğim gibi bu detaylara hiç gerek yok. Çünkü hem müfredatta az hem de Ö S Y M'de daha önce çıkmamış zaten. Geçiyorum. Geldik Göktürk yazıtlarına. Göktürk yazıtları tabii ki önemli. sekizinci yüzyılda verilmiş arkadaşlar bu yazıtlar. Yüzyılını bilelim. üç tane dikili taş aslında bunlar. Bu taşların üzerine yazılan bir takım yazılar, bir takım metinler. üç kişi adına dikilmiş. Vezir Tonyukuk adına, Kültigin adına ve Bilge Kağan adına. Bunlar yöneticiler, dönemin devrin yöneticileri. Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı metinleri olması yönüyle önemli. Bunu bilelim. Türk adının geçtiği ilk metin. Bu da önemli bir bilgi. Söylev yani hitabet tarzında yazılmış. Onun dışında arkadaşlar kaynaklarda çok bilgi var. İşte kim keşfetmiş, kim okumuş, nerede bahsedilmiş ilk, bunlar sorulmuyor. Sorulacağını da düşünmüyorum. Bu kadar yeterli Göktürk yazıtları ile ilgili. Gelelim sözlü edebiyat. Burası daha önemli aslında. Dediğim gibi sözlü edebiyatın özellikleri çıktı. Yani İslamiyet öncesi Türk edebiyatının özellikleri çıktı. Az önce bahsetmiştim arkadaşlar. Türklerin sürgün avı, yani gidip öküz avladıkları avlar var. Bu avlardan önce sığır denen törenler yapıyorlar. Bu törenlerde koşuklar söylüyorlar. Sonra av bitince döndüklerinde yemekli bir e, toplantı, bir tören yapılıyor. O da şölen. Orada da koşuklar söyleniyor. Çünkü koşukların konusu zaten aşk, tabiat gibi konular. Birisi öldüğünde de yuğ töreni yapıldığını söylemiştim. Orada da sagular söyleniyor. Bunların detaylarına gireceğim birazdan. Sav atasözü demek arkadaşlar. Bu kadarını bilsek, bir de ilk örneklerine Divan Lügat-ı Türk'te rastlandığını bilsek yeterli. Başka savla ilgili bir şey bilmenize gerek yok.
Destanlarla ilgili ayrı video yaptım. Çünkü biliyorsunuz sürpriz bir şekilde iki bin yirmi A Y T'sinde bir destan sorusu çıktı. Orada da İslamiyet öncesi destan sormuştu. Sadece şunu söyleyelim. Destanlar epik şiirdir, manzumdur, olağanüstülükler olur. Bir de gene çok eskiden iki bin on üç ya da gene iki bin on iki eskiden çıkan bir soru var. Orada da Türk destanlarındaki mitolojik ögelerle ilgili bir soru. Türk destanlarında demir, ışık, altın yay ve ağaç gibi mitolojik ögeler kullanılmış. Evet, bence asıl önemli olan kısım nazım şekilleri, yani koşuk ve sagu. Koşuklar aşk, sevgi, tabiat, kahramanlık konularının işlendiği şiirler. Az önce dediğim gibi sığır ve şölen törenlerinde söyleniyor. Hece ölçüsü var. Arkadaşlar burada da hece ölçüsü var, burada da var. Dörtlük var, yarım kafiye kullanılıyor, sade dil. Dikkat ettiyseniz bunları zaten İslamiyet öncesi için de söylemiştim. Aynı şeyi burada da söyleyeceğim. Tek fark, koşukta aşk, sevgi, tabiat var, saguda ölüm var. Yoksa onun dışında her şey aynı arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz bir şey, konusu yönüyle koşmaya benziyorlar. Halk edebiyatındaki koşmaya, divan edebiyatındaki gazele benziyor koşuklar. Sagular da konusu yönüyle ağıta, halk edebiyatındaki ağıta ve divan edebiyatındaki mersiyeye benziyor. Bu kısmı bilin yeterli. Zaten ölüm konusunun işlendiğini söylemiştim. Yuğ törenlerinde söylenir. Bakın hece, dörtlük, yarım kafiye, sade dil hepsinde aynı. Yani çok fazla bu konularda detaya girmeye gerek yok. Dediğim gibi bu konuda ne çıkmış derseniz iki tane soru var son on yılda. Birisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nın genel özelliklerinden biridir, değildir şeklinde çıkmış. Bir de destanlardaki mitolojik öge ve geçen senekinde sayarsak son on yılda üç tane soru çıkmış bu konuda. Çok fazla sorunun geleceği, çok fazla soru beklediğimiz bir konu değildir. Arkadaşlar umarım bu video İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, sagu, koşuk, destanı anlamanızı sağlamıştır. Bu konuyla ya da başka bir konuyla ilgili sorularınız varsa lütfen videonun altına yazın yorumlara. Ben de size cevap vereceğim. Başka bir videoda görüşmek üzere.